Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sarı Slime 2 kanalından ben Ele Seferov. Bugün sizlerle beraber Sade sirvivor oynuyoruz arkadaşlar. Neden Sade sirvivor, böyle modlu sirvivor değil, Sade sirvivor arkadaşlar ve Sade sirvivor çekmek, modlu sirvivor çekmek istedim. Ama dedim birinci yeni video çektiğim için bu kanalımda Sade sirvivor, Hardcore Survivor, sonra da Modlu Survivor çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi sandığımıza bakalım. Güzel şeyler gelmiş de neden taş gelmedi? Neyse, hayırlısı olsun arkadaşlar. Güzel şeyler gelmiş. Hemen bir tane ben buradan bir tane crafting table yapmak istiyorum. Crafting table'ı neden diyorsanız ben şöyle ki şunu şöyle spawn edelim, haritamızı oluşturalım. Güzel bir yerdeyiz lan. O neden böyle, bir dakika. Ayarlarım bozulmuş arkadaşlar. Çok, çok, çok tatlıyım lan ben. Çok oyun klavye kumanda yerinde. 30 profil video. Her şey yerinde. Allah Allah, ayarlarım bu kaç gündür Minecraft'ta biraz bozulmuş. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza devam edelim. Lan neden böyle bir yerde doğduk? Öf, suyun içine girmişiz. Hadi kırıl. Ya buradan. Hı. Lan. Öf. Heh, şöyle. Sıkıştık kaldık lan burada. Bir dakika arkadaşlar, şöyle biraz oturayım. Evet. Şimdi arkadaşlar oturduktan sonra burada neden böyle bir yer çıktı? Su yerine bataklıktayız. Neyse, ben de buradan kazmaya devam edelim. Burada suya gitmez inşallah derken suya gitmedi arkadaşlar. Hemen lan bu <coughs> taş değil arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza çıkmayan size de bir bu seriye, yeni seriye başladık ya arkadaşlar. Like patlaması yaparsanız arkadaşlar yakında Azerbaycan'dayım ya ben, Azeriyim ama Türkçe danışıyorum arkadaşlar, ne olur. Türkiye'de gezmişim arkadaşlar. Siz de video aşağıdan video beğenip abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeni video seriye başladık ya, onun için. Evet arkadaşlar, Azerbaycan'da dayımın arabasını süreceğim arkadaşlar. Türkçe de biliyorum, neyse. Dayımın arabası da 07 arkadaşlar, yeni 0 kilometre 07 araba aldı. Onu süreceğim arkadaşlar. Bir video 30 dakika falan olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Video kameraman da Daiminoğlu olacak. O da telefon almış özüne. Yakında da onunla PUBG Mobile, Brawl Stars falan çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ve ben neden böyle çok taş topladım? Görürsünüz şimdi. Oha, 35 tane. Böyle şunu da şöyle. Arkadaşlar, şimdi size bir sır vereceğim. Siz şimdi mesela bir diamond setiniz, diamond setinize end basıyor. Ya end dedik de İngilizce şimdi siz başa düşmezsiniz. Şey basıyorsunuz arkadaşlar. Ne diyordular? Büyü basıyorsunuz arkadaşlar. Büyü bastıktan sonra öyle böyle zengin oluyorsunuz. Zengin oldunuz ya arkadaşlar. Sonra bu böyle şey, nasıl diyeyim, sandığınız oluyor. Diamond sandığı. İçinde şöyle tahtadan ve tahtadan kılınç falan filan oluyor arkadaşlar. Setiniz. Onlar olmadan siz onları atıyorsunuz arkadaşlar. Ama onun farkında değilsiniz. Beni başa düştünüz mü arkadaşlar? Yani nasıl? Şimdi sizin villa eviniz var. Lüks bir tane villa eviniz var. Diamond sandığınız var. Diamond sandığında içinde şöyle diamond böyle tahtadan kılıç var. Tahtadan ne bileyim <clears throat> ondan var, bundan var arkadaşlar. Onlar diyorsunuz ben atayım, ben zengin. Tahtadan kazma, tahtadan balta sizi buraya kadar geldi. Tahtadan balta olmasaydı siz odunları kırmazdınız. Elinizle kıracaksınız. Tahtadan kazma olmasaydı siz elinizle nasıl böyle zengin olacaktınız? Buna göre arkadaşlar ne öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Sizi onlara getiren Allah. Neyse onlar. Bir tane kılıç yaptık. İki tane şundan, bir tane de şundan yapacağım. Bir de bunların hepsini şu şurada kalsın. Şöyle. Şu şurada kalsın. Atmayacağım, lazım olabilir. Şu şurada kalsın. Sonra şöyle bir envanteri böyle düzenleyelim. Bunu da atalım gitsin. Boş boşuna yaptık. Yine geldi. Neyse. İki tane mi yaptık? Neyse. Crafting table'ı da alacağım arkadaşlar. Hemen o tavuğu keseceğim. Çünkü acıkabiliriz. Crafting table kalsın burada. Şöyle hemen ben ekmekten patates kalsın. Şunu yiyeceğim. Acıkırsam. Ama bunu öldüreceğim. Şöyle. <clears throat> Şimdi hemen odun kırmaya başlayalım. Biliyorum. Oha, 6 dakika oldu. 6 dakikada ben ne yapıyorum lan? Hemen minik Bir ev yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar daimin arabasını süreceğim. Araba sürmeyi ben biliyorum. Ama öyle çok bilmiyorum. Mesela Skors'u muftanı basıyorsun, Skors'u atıyorsun, onları biliyorum da. Neyse şöyle. Arkadaşlar Ram'le de bu ne? Arkadaşlar benim dostum Rahim var arkadaşlar. Biz kuzenik arkadaşlar. Arkadaşlar onun da o video çekmeyi çok sevmez arkadaşlar. Ama iki kişi olunca sever arkadaşlar. Ben de onunla PUBG Mobile, Brawl Stars, Free Fire, Granny Free Fire yeni videolar falan çekeceğiz arkadaşlar. Sizler de onlara girmek istiyorsan aşağıdan video verip abone olursanız çıkmadı mı? Neyse. Brawl Stars falan gelecek arkadaşlar. Rahim'le birlikte. Aha da. Evet, dediğim gibi arkadaşlar öyle böyle kırmızı çiçekleri alacağım. Çünkü kırmızı çiçek civarda çok bulunmaz. Ben o yeri kaybetmem. Hemen burada bayağı bir beyaz odun var. Neden diyorsanız arkadaşlar beyaz odunu kullanıyorsun. Benim beyaz odunum çok hoşum geliyor. İlk bölümden bir level olduk. Neden? Domuzu öldürdük, tavuğu öldürdük, iki tane inek öldürdük. Arkadaşlar bir tane de koymuştuk. Modlu Survivor çekiyordum ama onlarda kasma oldu. Ona göre o modlu Survivor'ı çekmeyeceğim arkadaşlar. İndir Kore diye programdan istifade ediyorum. Sonradan Google'den modlar falan yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar çok daha hemen odunu kırmaya başlıyorum arkadaşlar. Ve point var. Mesela burada plus işareti var. Plus'un üstüne basıyorsun. Ekle diyorsun. Mesela ev diye ekliyorsun. Modlu Survivor'da waypoint ediyor. Mesela min blok evini kaybetmemek için min oraya waypoint çakıyorsun arkadaşlar. Checkpoint mi waypoint mi diyorlar. Mesela min blok gidiyorsun arkadaşlar. Üşeniyorsun. Bir tane waypoint'i buradan ışınla diyorsun arkadaşlar. Konumuna ışınlanıyor. Galiba çok açtım size benim dediğimi boşa düşmediniz. 64. kattayız. Bir dakika. Şimdi 64 oldu. Kaç? Lan ha sordum. Kaç tek odun topladık bir bakalım. Oha, biz tek toplamışız o. Benim envanter düzenine ihtiyacım var. Neyi atabiliriz? Şimdi şuraya gelelim. Bir tane şöyle bir çukur. Tüy ihtiyacımız yok. Sonra toprağa ihtiyacımız yok. Bu ne mantar güveç kalsın. Şuna ihtiyacımız yok. Bunu ekeceğim arkadaşlar ya da bunu ekmeyelim. Ne yazsak ne yazsak ki? Her şey burada önemli. Neyse şunları şöyle. Şunu da şundan kapatacağım. Çünkü patlarsa kırılmasın arkadaşlar. Aa, gece oluyor. Hemen benim bir evimi çakayım şöyle.
Çakayım ne lan? Yapayım. Sulu bir yerde olsun istiyorum arkadaşlar. Oo. Bir 3 stack falan. Of, üf, üf. Sulu yer nerede? Bataklık diye bir yer var idi. Koşamıyorum. Böyle şunu da bir keselim. Lan lan kesemiyoruz. Evet çünkü versiyonumuz da kaç? Versiyon 1.14.0.52'de oynuyormuşuz. Benim haberim yokmuş ve burada bir tane de aldık mı yünü? Evet. Aa, akşam oluyor ya, ne yapacağız? Sulu bir yer bulmalıyım çünkü evimi oraya yapacağım. Tohumu da topluyorum. Onu. Heh, buldum. Üf. Üf üf, ne ev. Şimdi hemen ben bir tepiye de yapayım. Hemen ben buraya yapacağım. Buraya. Şöyle bir yere ağacın yanına yapacağım. Ağacı da kırmayacağım çünkü o ağaçtan ağaç ev falan, güzel ağaç ev. Lan yapılır arkadaşlar. Şimdi bir buranı meşaleyle süsleyelim. Ki yaratık olmasın. <gasps> Oo, orada neden çok şey var? Ben hemen buraya bir evimi 1, 2, 3, 4. <gasps> Bismillah. Lan korktum lan. Hemen yerin dibine gir. Ben böyle korkuyorum. Arkadaşlar yarın olunca size haber vereceğim. Hadi lan. Neden olmadı? Bakalım. Elimde görsemiyor. Aha gün doğdu. Ay. Heh, 4 tane olmuş. Lan zombi öyle kafama çıktı. Korktum. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8'den olsun mu? 9, 10'dan olsun. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bir de Instagram adresimi, Face adresimi Twitter'da yükleyeceğim. Onların hepsini aşağıda kanalın linkine bırakacağım ama şimdi değil. 2, 3, 4, 5. Şu boşluk bırakıyoruz. Bir dakika, düz olmadı galiba bu da.
1, 2, 3, 4, 5. Şuradan kırınca 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bir dakika lan, 1. Burada kaç? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Oho, bunu kıralım. Şunu da kıralım. Şöyle. 4, 5. 3. Neden böyle alınıyor lan? Bura kaçtan ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lan. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, şuradan bir keselim lan. Aa, arı var. Lan arı kovanı nerede bunun? Arı kovanı nerede bunun? 13 dakika. Arı kovanı nerede bunun? Neyse, arı kovanı ne yapacağız lan biz? Biz arıyız. Biz arı kimi istiyoruz. 2, bu 3, bu 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Böyle. <clears throat> Ha, arkadaşlar Sade sirvivor bu arada ikinci bölümde Ram'da olabilir. Ram'ın üstüne benimle video çekmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları neden kırdım bilmiyorum. Şöyle domuz. 2 level olduk. İkinci bölüm madene gideceğiz. Çünkü Minecraft'ta ikinci bölüm madene gidiyorlar ve lan kendilerine set yapıyorlar ki güçlensinler. Aynen aynen aynen. Oh, ne, ne. O domuzu bir dakika bir dakika bir dakika hemen şöyle. Aa, evcil donumuzu donunuz oldu. Kafasını çıkarttı eşya lan. Ama ben bunu keseceğim. Lan baltayla kafasına vurdum ki vurdum. Şimdi bunları ben şöyle bir dakika. 2, 3, 4, 5 şöyle. Meşalelerim nerede benim meşalelerim? Birini şuraya koymuşuz. Heh, biri de şuradanmış. O ağacı keseceğim. Çünkü lan kesmeyeyim bir dakika. Benim bir tane kapı kahverengi bir tane şeyim var idi. Onunla yaptım. Şey ne var?
Craft dedim. Böyle yapsak değil mi kafamız? Bir dakika. Ha, değil. Ne yapabiliriz? Bir kat daha arkadaşlar uzatacağız. Ama ben ondan önce bir tane evime şu kapıyı, ben çikolata kapıları çok seviyorum. Ne koymuş kapı. Çok güzel lan. Neyse. Uy, ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Şimdi onun üstüne çıkmaya şimdi bir tane şöyle çıkalım. Hop. Bir kat daha uzatacağız. Oo, ev işinde çok da odunumuz bitti mi lan? Oho, bir stek odun bitti ama benim orada çoklu beyaz odunlar var. Neden su kenarı bir yerde evimi yapıyorum arkadaşlar? Su kenarında, hem su kenarını seviyorum. Kum da oluyor. Sıkıntımız olmuyor arkadaşlar. Su kenarında evim kenarında olma da suyun yanında. Hem kum oluyor arkadaşlar. Hem böyle açıklık oluyor. Hem de tarlamızı oraya yapabilir. Şu, ya buradan böyle tarla buraya yapacağız. Oradan bir de su aktar falan. Buradan yap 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 yap. Öyle şeyler yok. Aynı şeyde kalmış. Ben hemen evimin çatısına yetecek mi? Yetmez lan. Yetmez, evet. Arkadaşlar ben şimdi bankayı yıkıyorum. Yıkıyordum lan. Yığıyorum o banka pulumla bir korona yüzünden pulum var ya, bilgisayar alamıyorum. Çünkü arkadaşlar burada satmıyorlar bilgisayarı. İran'da satıyorlar. İran'a da gitmeye arkadaşlar bir dakika. İran'a da gitmeye korona var arkadaşlar. Korona da gitmeyesini istiyorsanız inşallah video beğenip abone olsanız inşallah korona dünyamızdan gidecek. Ya bu korona Minecraft'ta geliyor lan. Şöyle lan.
Kaç dakika? Oha, 18. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan video beğenip abone olup bildirimleri açıp tüm demeyi unutmayın arkadaşlar. Evimi de neden böyle aşağısını yapmadım? Sonra yapacağım arkadaşlar. Hemen bir tane de sandık yapayım arkadaşlar. Hemen çabuk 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 olmalıyım. Sandık yapıp içine eşyalarımı hemen koyacağım ve geleceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendi, aşağıdan video beğenip abone olup bildirimleri açıp tüm ederseniz ikinci kanalım gelirse ikinci kanalımda adı Sarı Slime 2 Mobile olacak. Onun da Free Fire, Brawl Stars, PUBG Mobile falan çekti arkadaşlar. Onlar da gelmesini için aşağıdan video beğenip abone olup bildirim tüm ederseniz beni çok çok mutlu edersin ve Ramla PUBG Mobile, Free Fire falan çekeceğiz. Gördüğünüz gibi envanteri düzenledim ve sandık yaptım. İki tane de fırın yaptım. İçine odun kömürlerini koydum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İkinci bölümde gelmesi aşağıdan video beğenip abone olup bildirimleri açıp tüm de beni çok çok mutlu edersiniz. Bye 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 bye. You got good.